Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzda Medyum Dolunay hocamızın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fevk yazan hocalar ile ilgili bir çalışma yapmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi fevk yazmak e, tesirli dualarla yapılan ve şifalı olduğuna inanılan belirli ayetlerin ve isimlerin belirli oranda yazılarak ve okunarak işlenmesine denmektedir. Muska da benzer şekillerde hazırlanır. E, nazar başta olmak üzere pek çok şeye karşı kişiler üzerinde taşınır. Peki ama fevk yapmak ve muska yapmak günah mıdır? Tesirli duaları taşımak caiz midir? E, ayetlerden ve Allah'ın isimlerinden yapılan fevklerin tılsımlı, tesirli dua olduğuna inanıyoruz. Fevkler belli yazım kuralı olan ve belirli ayetlerin, isimlerin belirli oranlarda yazılarak veya okunarak işlendiği bir dua metodudur aslında. E, nitekim müzelerle tılsımlı gömlek olarak e, tarif edilen gömleklerde bu tarz fevkleri görmeniz mümkün oluyor. Yani Havas kitabında da bu konular işlen, işleniyor. Lakin fevkler konusunda doğruları yanlışları yanlışlardan ayırmak çok zor olduğu gibi daima istismara müsait bir konuda oluyor. Havas ilmine hakim olmayan birinin tedavi maksatlı gelişi güzel olarak bunları kullanması tehlikeli olabiliyor ve önerilmiyor bu yüzden. Diğer taraftan fevk, ebced harfleri olarak da bilinen harflerin sayı değerleri yola çıkılarak yapılan ve anlaşılmaz şekiller üzerinden yapılan geometrik çizim ve biçimlerle ön plana çıkartılıyor. Bu tarz durumlar için alanında uzman hocalarla çalışmanız gerekiyor diyebiliriz. Medyum Dolunay hocamız bu konuda gerçekten uzun deneyimlere sahip. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan kendisine hemen ulaşabilir. Dolunay hocamıza direkt ulaşarak bu konular hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar.